İzmir Fuarı'nda üç Eylül'de sahneye çıkması planlanan sanatçı Gülşen'in ev hapsinde bulunması nedeniyle söz konusu konseri şarkıcının orkestra ve vokal grubu gerçekleştirecek. İzmir Enternasyonal Fuarı doksan birinci kez kapılarını açarken bugün, üç Eylül, çim konserlerinde sahne alacaklar. Sanatçı Gülşen ev hapsinde olması nedeniyle İzmirlilerle buluşamayacak. İzmir Fuarcılık Hizmetleri Kültür ve Sanat İşleri tarafından yapılan açıklamada, İmam Hatip Lisesi'nde öğrenim görmüş arkadaşına yaptığı şaka nedeniyle tutuklanan daha sonra ev hapsi şartıyla tahliyesine karar verilen Gülşen Çolakoğlu'nun adli nedenle sahneye çıkamayacağını ve sanatçının orkestra ve vokal grubunun sahneye çıkacağı belirtildi. İZFAŞ'tan yapılan açıklama şöyle: İzmir Enternasyonal Fuarı, çim konserleri kapsamında bugün programda yer alan Gülşen konserini, zorunlu nedenlerle, farklı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Sanatçımız, kamuoyunca da bilinen adli kısıtlılığı nedeniyle sahneye çıkamayacaktır. Ancak Gülşen'in orkestra ve vokal grubu saat yirmi bir otuzda çim sahnede performans sergileyecektir. Gülşen şarkılarının seslendirileceği, kliplerinin gösterileceği konsere tüm fuar ziyaretçilerimiz ücretsiz davetlidir.